Aktarırken gönüllerince eğlendi.
Paşam, misafirler gelin. Kalk!
Yarenlik birlikte, birliktelik. Yarenlik yiğitlik. Yarenlik hoşgörü, sevgi, dostluk, arkadaş.
on sekizinci yüzyıldan günümüze süregelen kültürel değerlerin gelecek nesillere aktarıldığı meclislerden biri de Yaran Meclisleri.
Yarenin altı tane düsturu vardır. Üçü açık, üçü kapalıdır. Açık olanlar alnı, sofrası, kalbi açıktır. Kapalı olanlar eli, dili ve belidir.
yirmi dört Oğuz boyunu temsilen yirmi dört yarenin bulunduğu meclislerdeki yaren sayısı misafirlerle artabiliyor.
Evladım kalk, daha komut vermedim.
Yaran meclislerinde tiyatrodan, halk müziğine,
Adem madene inmiş, Adem madende badem yemiş, maden...
tekerlemeden,
Ona söz mü
yüzük saklamaya birçok kültürel etkinlik bulunuyor.
Selamünaleyküm çavuş Paşa.
Yaran Meclisi'nin en önemli özelliği ise yarenler arasındaki disiplin. Bu meclislerin olmazsa olmaz kurallarından biri yaren baş ağasının sözünden çıkmamak.
İzin vermeden bir yudum çay içmek bile yasak. Eğer içerseniz sonucuna katlanmak zorundasınız. Suçumuz galiba izinsiz çay içmek. <laughs>
Gecenin sonunda ise Yaran Meclisi'nin kurallarına uymayan kişiler baş ağanın hakim olduğu mahkemede yargılanıyor. Ceza ise genellikle fakir fukaraya yardım veya yaran meclislerine alınan ikram oluyor.